Utku'nun bir de müzik hayatı var.
Vardı. Henüz yani bayağıdır yapmıyorum artık.
Ne yapıyordun?
Ben aslında çocukken korolarla falan başladım. Şarkı söyleyerek başladım. Sonra lise başında rock grupları kurmaya başladım. Rock müzik yapıyordum aslında lisede ve üniversitede. Sonra komedyen olmaya karar verdim.
Peki <clears throat> o zamandan böyle bir şeyin var mıydı yine seni izleyen bir kitle, seni seven?
Yani müzik sebebiyle vardı ama işte o zaten komedyen olmayı sorgulatan sebeplerden biri oydu. Çünkü çok konuşuyordum ben sahnede de, yani sahne aralarında falan da konuşuyordum insanlarla ve insanlara hani konuştuğumda aldığım reaksiyon, gülmeleri falan şarkı söylemekten daha keyifli geliyordu bana. Öyle biraz günlük hayatımda da çok bir şeyler anlatıyorum, gülüyorlar falan gibi durumlar komedyen olmalı mıyım diye bir soru sorgulattı yani.
Bak şey ne kadar güzel oldu biliyor musun? Eskiden komik adamlar vardı. Yani benden önceki şey jenerasyon komik.
Evet.
Yani böyle işte kafası daha büyük, işte kolları uzun,
Evet.
Şimdi öyle değil ha.
göbekli falan. Ya galiba bunu övünerek mi söylesem, gurur duyarak mı? Yani benle galiba ilk hani bu komik suratlı olmayan, böyle sevimli olmayan, hani bak yakışıklı demeyeyim kendime şimdi durup dururken bunun yanında da.
Sen uzun boylu, yakışıklı bir adam olarak geldin tiyatroya. Yakışıklı.
<laughs> Hani böyle baktığında yüzüne bak gül, böyle ne kadar sevimli. Ay canım benim, makas alınacak adam değil artık, komedyenler öyle olmaya başladı. Bu çok sevindirici bir durum.
Evet. Bu aslında hala çalışan da bir şey. Bu çünkü şey bence yani daha sempatik bir adam görüntüsünde olmak, belki hafif bir öne çıkan bir fiziksel durum atıyorum, daha kiloluluk, daha kısalık falan.
O zaman komedi yapmak kolay ama ya. Ama daha komik, daha kolay o zaman işte.
Daha kolay komik olmuyor.
Avantajlı çıkıyorsun.
Evet.
Yani ilk başladığım zamanlarda ben şeyle karşılaştım hatırlıyorum. Zaten insanların sizi sevmek için bir sebebi yok ve tamamen hani şey bir challenge gibi bakılıyor o güldürebilecek mi durumuna. O sırada o yüzden böyle bir şeyi hissediyordum yani. Bir açılması lazım insanların sizi sevmesi için.
Hadi bakalım güldür bizi durumu var tabii.
Çünkü gülmeye başlamaları için bir şekilde bir şey gerekiyor. Yani insanlar bir şekilde kendilerinden aşağıda gördükleri durumlara daha kolay gülüyorlar ya. En kolay formu o oluyor. Dolayısıyla çok hızlı çıktınız, bir şive yaptınız vesaire ya da kendinize vurduğunuz işte şöyle kiloluyum böyle olmuyor falan, o çok hızlı çalışıyor.
Şive komedisi zaten yani hiç hayatımda sevmediğim bir şey.
Bir de galiba bizim insanımızın sevmesi için herhalde bir kendimizi şey yapmamız gerekiyor değil mi? Öyle bir durum da var.
Ya işte bir bağ kurmak gerekiyor çünkü hani vaat güldürmek üzerine olduğu zaman günün sonunda bir insan çıkıp normal bir konuşmayla ve öyle spesifik bir sorun da olmadan görüntüde karşınıza çıktığı zaman o böyle bir şey olabiliyor.
Antipatik bile görünebilir belki değil mi?
Ben ilk gösterilerimi yaptığım zamanlarda o yüzden hatta ilk sakal bırakma sebebim oydu, böyle hapishaneden çıkmışım gibi çizgili tişörtler falan giyiyordum. Çünkü hani bir tık daha serseri dursun bari falan. Eskiden daha böyle işte sinek kaydı bir tıraş, düzgün bir gömlek giyeyim falan gibiydi.
Bu mu güldürecek lan adamları falan.
O da şey oluyordu, bu çok ciddi mi duruyor acaba falan deyip ondan sonra biraz daha serkeş bir hava aldı tipim.
Dünyada da çok acayip örnekler yok mu? Sen onu sana daha önce sormuştum. Sevdiğin bir herif var. Maalesef benim hafıza kaybım yüzünden.
Yaşla alakalı.
Yakışıklı, Ve genç bir stand-up birkaç tane işi var.
Genç mi?
Dimdik duruyor böyle.
Hmm.
Ve çok buz gibi konuşuyor.
Evet.
Neydi ismini şimdi?
John Mulaney olabilir mi acaba?
Sarı bir oğlan.
Sarışın, evet.
Ha şey, şarkılar, türküler de söylüyor.
Ha şey mi? Şarkılar söylüyor mu?
Şarkı söylemiyor. Çok soğuk bir şekilde dümdüz konuşuyor ve şu meşhur şakayı yapan herif şey diyor. Her sabah kapımı çalan yaşlı bir adam var. Alzheimer. Her sabah kapımı çalıyor ve bana karımı gördün mü buralarda diyor. Ben de ona her seferinde karısının geçen sene ölmüş olduğunu söylemek zorunda kalıyorum. Şimdi ama diyeceksiniz ki niye bunu yapıyorsun? Karısının öldüğünü öğrendiğindeki gülümsemesini görmek için. <laughs>
Çok güzelmiş.
Bunu
Bu buzlukta, değil mi?
buz gibi anlatıyor.
Evet.
Her konuya dalıyor. Saçma sapan tehlikeli konulara dalıyor. Tam böyle seyirci buz keserken falan böyle bir şey yaparken yani gülecek misin gülmeyecek misin falan ve arada şöyle teknik oyunları da var herifin. Yani diyor ki bir önceki şakaya güldüğünüz için zaten notunuzu vermiştim. Şimdi o zaman buna da gülebilirsiniz falan.
Daha da derinlere inelim.
Daha da sert filan.
Kazıyor.
Anthony Jeselnik galiba.
Bravo, evet. Bir daha söyle ismini.
Anthony Jeselnik olması lazım.
Cesaret. Nereli o?
Bilmiyorum açıkçası. Emin değilim.
İngiliz gibi geldi. Ya da Amerikalıdır.
Ama bu böyle bu deadpan humor dedikleri bu tarz böyle şeyler çok oluyor.
Deadman humor mu deniyor?
Deadpan diyorlar. Bu şeyler böyle ya one-liner biz bir cümlede başlayıp biten ya da çok kısa bir hikaye.
Deadpan. Ne demek deadpan?
Yani belki 2-3 cümle kurmanız, belki bir cümle kurmanız gerekiyor.
Bravo.
Bir içinde bir twist oluyor. Siz hani bir şey bekliyorsunuz ama çok karanlık başka bir yere sizi yönlendiren bir şaka yapıyor ve bunu çok ciddi bir surat ifadesi yapıyor. Bunu bir stil olarak seçen komedyenler var. Böyle 90'lardan falan da bu konuda çok efsane isimler falan var. Şu an benim çok ilgilendiğim bir komedi türü değil ama.
Bir şey yok yani genelde stand-upçıların o canı yürekten anlatması, kendi kendine gülmesi, bir sahneyi, salonu ele geçirme, hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
Dimdik duruyor ve biraz önce şeyden aklıma geldi. Herif de bir yakışıklı gibi herif.
Sempati yok.
Yok, bayağı iyi, iyi görünüyor bayağı.
Yani yakışıklı gibi herif ama dümdüz, buz gibi ve elinde bir mikrofon gezerek anlatıyor böyle. Fakat şey, tabii orada yazarlık çok galiba önemli.
Orada hep ya stand-up komedide de aslında böyle şey müzikte olduğu gibi yani komedyen tercihinde de atıyorum Amerika'da, İngiltere'de falan çok fazla bu gibi içerikler işte üretildiği ya da işte gösteriler yapıldığı için Çok alt kırılım var aslında. Yani sadece stand-up izliyorum deyince bizim kafamızda bir standart var ve bir anlatı tarzı var ya, orada da alt kırılımlar bayağı oturmuş durumda.
Biz herifi, özür dilerim bölüyorum ama biz sanki bu adamcağızın yaptığı işi, hani şimdi çok moda ya o işte Kierkegaard'dan, Schopenhauer'dan filan aforizmalar kitapları, pat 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 cümle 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 filan.
Hı hı. Evet.
Aslında aforizmalar olarak okuyabiliriz bir kitapta.
Evet. Tabii tabii okuyabiliriz. Anlatış tarzındaki şeyi de tabii yani onların çok teatral bir yolla anlatmamak gibi bilerek tercih ettikleri bir şey oluyor. Biraz aslında şey de öyle olmaya başladı. Stand-up komedyenleri de zaten hani aslında bazıları çok daha içe kapanık, karanlık insanlar ve onu komediye dönüştürüyorlar. Bazıları çok daha neşeli, yüksek enerjili insanlar daha yüksek bir şeye geçiyor.
Bizim Deniz de öyle değil mi?
Deniz, evet yani Deniz stili olarak böyle anlatmıyor ama Deniz de çok sosyal olarak en azından daha içine kapanık bir insan ve
Ya
Evet.
daha karanlık bir şey anlatıyor.
Evet, evet.
lütfen AGT'nin, America's Got Talent'ın son sezonunu izleyin. Oradaki adamı mutlaka engelli köpeğiyle çıkıyor.
Onu merak ettim, evet.
Yani mutlaka ve inanılmaz espriler, şakalar yapıyor.
Hı hı.
Ben de mesela hani stand-up yaptığımda öyle çok sevimli sevimli davranmazdım.
Evet.
Kahkahalar atmazdım o durduğum yerde. Kendime gülme efekti yapmazdım. Sadece çok yüksek enerjim vardı benim. O yüksek enerjiye tempoyla, temperamanla götürdüm işi.
Evet.
Herkesin bir stili oluyor. Yani.
Bu stili de bayağı kurcalıyorlar artık. Mesela Bo Burnham diye bir çocuk var. O bayağı şey yaptı. Zaten müzikal bir komedi yapıyordu. Müziği çok yoğun kullanıyordu. YouTube'da ünlü oldu aslında. Böyle bizim jenerasyondan falan bir insan.
Hı. Kim bir daha söyle ismini?
Fakat Bo Burnham diye bir komedyen.
Hı hı.
Bu adam bayağı böyle bir yandan yönetmenlik falan yapıyor. Sundance'ler falan aldı. Ciddi bir yere getirdi aslında kendisini. Pandemideyken gösterisinin ismini hatırlamıyorum ama tamamen evde geçen seyircisiz bir stand-up gösterisi yaptı. Evden hiç çıkmıyor.
Teoman.
Evet, <laughs> Teoman evdeki her şeyin yerine farkında. Artık kendi kendine sevişir duruma gelmiş zaten. Bir deliliği anlatmış ama o pandemideki kapanmayı Inside galiba gösterinin adı.
Hı.
Gösteri zaten hani böyle Emmy'ler falan aldığı vesaire ve gösterinin outtake'lerinden, yani gösterinin işte final versiyonuna koymadıklarından bir sene sonra bir versiyon daha yayınladılar. O da tekrar rekorlar kırdı falan. Aslında formu da birileri kurcalıyor.
Hı.
Yani ben sanmıyorum stand-up'ta bildiğimiz haliyle her zaman yaşayacaktır bence. Hani zaten işin ana esprisi hiçbir şeye ihtiyaç olmadan bir mikrofon ve seyirciyle karşılaşmak ama başka sanat dallarından daha performatif işlerden falan bir şeyleri işin içine dahil eden ya da gösterisinin içerisine bir videoyu sokup vesaire yapıp gösteren, burada da yani işte başka yerlerde başka başka formlar deneyen bir sürü insan olmaya başladı böyle.